Siz yine e, daha önce verdiğiniz beyanatlarda ısrarla bir şeyi vurguluyorsunuz. Üç buçuk yıl e, bizim elimiz kolumuz bağlanmış, kırdırılmış diyorsunuz.
Evet, yani bir, bir lira geliri yok.
Ya bunlar neler mesela yayın, e, tribün, ne bileyim e, sponsor, isim, e, her şey mi yani?
Stat,
Hiç boşta bir şey bırakılmamış mı?
boşta bir şey yok. İşte bir parça locaların hadi şeyi gelen süresi az kalan e, localar var.
E, kombine mi var bir de bir tek sezonluk satın?
Kombine var.
Şimdi bazı Muratçım bazıları e, süresi gel, geldi, bazılarının geldi. Mesela bizim locamızın süresi gelmişti. Biz e, o zaman yönetim üç senelik yapacaksınız dediler.
Uzatmışsınızdır.
Biz üç senelik götürdük, bulduk, buluşturduk, verdik.
Ya işte yine aynı oralarda var ama ben e, iki gün e,
E, bu tablo sizi ürkütmüyor mu? Üç buçuk yıl çok uzun bir zaman.
işin e, işin aslında dışarıdan baktığın zaman e, ya olur mu diyorsunuz da ben birazcık da şu Beşiktaş camiasının büyüklüğüne ve onu da yani pazartesi günden itibaren tüm eski başkanlarımızı, sizin gibi eski yöneticilerimizi, eski futbol adamlarımızı bir araya toplayıp bu camianın birinci önceliği e, bir birbirine kenetlenip bir tek bir yumruk haline gelmesi lazım.
Tabii.
Bugün başımıza gelenlerin çoğu e, işte makas açılıyor e, diğer rakiplerle hadisesinin özünde bizim maalesef camia olarak birbirimize çok e, sıkı sıkıya sarılmamamız. Yani birinci sebebi bu.
Tam tersi başkanım. Son zamanlar, son senede özellikle korkunç trollerle, korkunç saldırılar başladı. Gerek basına, gerekse bu işle ilgili arkadaşlara. Yani iyi niyetleri bazıları olabilir. İçinden yüzde onu belki iyi niyetli değil olabilir bunlar. Ama yani dehşet bir saldırı vardı. Yani, ben, yani Beşiktaş'ta ben hiç böyle bir şey yaşamadım. elli senedir içindeyim.
Ben, ben onların yüzde on Beşiktaş'ta olduğuna inanmıyorum.
Hayır, hiç ben de inanmıyorum. Mesele o değil. Peki siz bunlarla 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 ilgili üçüncü sorum oydu zaten.
Yani yüzde doksanı yüzde doksanı başka takımın şeyi
Bunlarla ilgili troller diyoruz ya bunlar. Bunlarla ilgili bir yaptırımınız olacak mı?
e, yaptırımımız olacak ama bunun birazcık da işin e, yani hükümet kısmından bir e, bir şeyler yapılması lazım.
Başkanım, yani hükümetten artık fazla da bir şey beklemeyin. Yani onlar olmasa zaten
Aynı sıkıntı sadece bizde değil, tüm Türkiye'de var.
Tabii.
bütün Türkiye için söylüyorum.
Diğer kulüplerde de var.
Her kurumda var.
Zaten hükümet bu, bu işlerin arkasında durmasa kusura bakmasınlar ama Murat'cığım yani kolay kolay hiçbir kulüp ayakta kalamaz.
Yani ya işte
Ben öyle görüyorum. Çünkü Bankalar Birliği diyorsunuz.
şimdi şey bir geçen gün bir programda yarım yamalak tam da bilmiyorum.
Bankalar Birliği borcunu düşün ya.
Evet.
İşte bir e, yine böyle bir sosyal medyadan bir e, teklif gitmiş Hüseyin Bey'e. İşte şey diyor, fiyat çok yüksek geldi diyor. Astronomikti diyor. Hani top satmak için öneride bulunmuşlar.
Bir haber portalını satmak için öneride bulunmuşlar.
Yani
O da şey dedi, ekibime nezaketen görüşmelerini söyledim diyor.
ya tamam işte şey görüşmesin.
Yani
Şimdi onu biz e, Cuma değil mi e, Murat Bey?
Evet, Cuma günü ağırlayacağız Hüseyin Bey'i de bu arada.
Cuma günü ağırlayacağız, onları orada sorarız. Şimdi söz hakkı tanınacak bir görüşme yapmamakta
Gökhan abinin bir sorusu var. Tabii.
tabii tabii.
fayda var ben e, şeyim düşüncem.
Şöyle başkanım. Üç tane seçim kaybettiniz. Peşine Beşiktaş için bedel ödediniz. Yurt dışında takımla beraber kamptayken yani nasıl diyeyim döndünüz uçakla ve özel uçakla cezaevine giden ilk yöneticisiniz.
Özel uçakla cezaevine giden tek adam. Evet.
Öyle diyelim yani.
Bayağı şanlı şöhretli gitmişim başkan.
Peki bunlar öyle hani böyle hiç mi şevkinizi kırmıyor?
<laughs>
Yani Beşiktaş için bedel ödediniz, orada yattınız.
Ya bu
Hiç mi şevkinizi kırmıyor? Yani sizin motive eden olay ne?
ya ben ben kendi iş hayatımda da öyleyim. Bir şeyi e, çok dört dörtlük yapmadan kafamdakini, ya ben ömür boyu ya bu Beşiktaş'ın şunları yapsaydık çok iyi olacaktı. E, şurada olsaydım Beşiktaş bu durumda olmayacaktı. Bununla yaşamak istemiyorum. Ben bir fırsat bulduğum takdirde kafamdakileri, işte bu kötü kötü bir zaman oldu. Yani ben de isterdim yani şu e, önümüzdeki seksen yetmiş seksen milyon euro ödeme olmadan, e, gerçi o, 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 o şekilde de işte bu pusuda yatan arkadaşlar e, hemen e, talip olurlardı. Ama e, yılmıyorum. Yani ben vazgeçmi yani bu vazgeçmememin, çünkü üçüncü seçime girerken de işte birazcık da Erol abimin orada şeyi var. Hafif. <laughs> ee,
Siz o süreci de hiç seçim malzemesi yapmadınız bu arada. Başkası olsa belki her seçimde ilk propagandası ben cezaevinde yattım olurdu.
ya ben ben ne işin e, bu cezaevi kısmını ne işin para kısmını, ya helal hoş olsun zaten e, ya bunun, bunun bana duygu sömürüsü gibi geliyor. Çok da lafını da konuşmaktan da çok e, hoşlanmıyorum.
Bir de Seba'dan çok konuşulmasın ya.
Ama yani herkes bilsin ki ben şöyle, yani normal hayatımda da altı saat şöyle bir yerinde oturamayan bir adamdım ama bir altı saat, altı sene, şey altı ay e, cezaevinde öyle bir vakit bir hiç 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 uğruna, ama Beşiktaş'a helal, ne yapayım yani başıma geldi. E, hocam e, sorusunu tamamlayayım. Allah izin verirse eğer bu seçimde e, gene yine karar genel kurulum. Ben yine aynı şekilde tüm açıklığıyla e, kimseye hayal kurdurmadan, e, hayal göz, hayal satmadan, kimseyi de kandırmadan, yani biz çok kandırıldık diye on kişiye gidiyorum. Ya kandırıldık, hakkını helal et, kandır. Ya e, Olan oldu artık. Önemli olan bundan sonra kandırılmamak. Ee, inşallah kafamızdakini, e, planladıklarımızı düzgün bir şekilde Allah bize yapma kısmetini verir. Yaparız. Ha, vermedi mi de artık bu saatten sonra da e, benim yapabileceğim bir şey yok.
Gene var başkanım.
Yani
Siz mesela seçilmezsiniz şayet.
ben e, Erol abi ona, onu söyleme bile bana.
Hüseyin Yücel seçilirse.
Ben bu, bu, bu konuda bu konuda çok bu sefer çok kararlıyım.
Yok ben ben çok yok yok sizin kararlılığınızı görüyoruz da ama benim sorum başka.
Yani yani bir seçilmeme, hani bu seçimde de kazanmama gibi bir şeyimi de görmüyorum.
Hayır onu onun için
Hani ben biz ben ve ekibim biz bu seçimi kazanırız. Yani öyle bir risk de görmüyorum ortada ama biz e, pazar gününe kadar var gücümüzle çalışıyoruz.
genel kurul farklıdır başkanım. Sen
İşte
hayır sorum o, o değil. Yani onu söylemek mecburiyetindeyim sorumu sorabilmek için. Yani olur da seçimi kaybettiğiniz takdirde Hüseyin Yücel'e desteğiniz devam edecek mi?
e, ben eğer Hüseyin Yücel'in şu altı ayda e, burayı düzgün götürebileceğine inansaydım zaten aday olmazdı. Yani bu ellerde eğer altı ay daha devam ederse maalesef Mayıs ayında e, şimdi işte onu da söyleyeyim. Ya işte madem kötüyüm bana niye ikinci başkanlık e, teklif etti Serdar abi?
O da soruların içinde var.
Ha, o ikinci başkanlığın şeyi de espri şeyi de hani söylenme şekli de şöyle. Ben kalktım kulübe gittim kahvesini içmeye.
Evet, biliyorum, biliyorum.
E, iki tane o gün de anlattım. Dedim ki iki tane sorun var. Bu hale nasıl getirdiniz? Bir de sen bu paraları nasıl verdin dedim. Aynen böyle gülerek. İşte ilk sorusu abi benim param ne olacak? Hani işte verdiği ne, ne kadar verdiğini söyledi. Ee, şurada şu kadar param var dedi. Dedim ki Hüseyin ben, ben kimsenin hani Beşiktaş'ta kimsenin alacağı kalmamış bugüne kadar. İşte dedim, öyle bir şey içinde olma. Yani parama da bir şey olur dedim. Bir şey olur diyorsan dedim. Buyur gel dedim. İkinci başkan yani şeyin
Ama ona açıklama getirdi
Evet.
ikinci ikinci ay yani şey ikinci başkanlık e, teklifinin özü budur.
ama.
Yani gidip de e, benim ikinci başkanım ol falan diye öyle bir şey yok. Yani lafın gelişi böyle oldu. Eğer çok parandan da şeyin şüphelin varsa otur birader gel. Biz seninle zaten daha önce yönetim kurulu yaptık. Yönetim kurulunda çalıştık.
Evet.
Evet.
Ee, ikinci başkanlık teklifim de budur. Ee, onu şimdi çok ha ben kötüysem niye ikinci başkanlık teklif etti? Ee, sebebi bu. Hani param ne olacak? Parandan korkuyorsan otur orada e, altı ayda
Ya ben bir kısa bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Çok çok bir, bir saniye, bir saniye.
E, reklama gitmemiz gerekiyor Erol abi. Dönüşte şey yapalım müsaadenizle.
Ee, Hüseyin Yücel o konuda bir açıklık getir Sayın Hüseyin Yücel. Dedi ki üçte birini sponsor olarak üçte birini bağışlarım, üçte birini de alırım dedi.
Üçte para zaten o on milyon euroyu e, Hasan Arat, Hüseyin Yücel'i e, işte bir de yiğit bulduk geldi filan işte.
Parasının üçte
O on milyon euroyu zaten e, bağışlayacağını ilk günden söyledi. Söylemedin mi diye de ki evet söyledim.
Evet.
Bir kere dedim on milyon euroyu sileceğim dedim.
Tamam, mesele yok o zaman.
Çok işte itiraz etmedi. Yani
Evet, etmiyor.
Evet. Müsaadenizle bir araya gidelim.
tabii ki.
Soluklanalım, çayları tazeleyelim biz de. Birazdan devam edeceğiz.